Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Bunun nedeni biraz hastaydım. O nedenle videolar gelmiyordu. Sizlere videosuz bıraktığım için çok çok özür diliyorum. Bugün Squad, One Man Squad karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok çok güzel şeyler yapacağız ve çok güzel eğleneceğiz. Moda doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz ama yetişmeyecek sanırım. Evet. Şuradaki arabayı alsam mı almasam mı, alsam mı almasam mı? Bence almayalım. Direkt süzelim oraya. Aa bak bizden önce inenler var. Bak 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 bak. Her kuşun eti yenmez aslanım. Aha benden önce iniyor. Kanka şaka yaptım. Şaka yaptım. Tamam sen orayı. Bir silah çıkarsa buradan. Bak şimdi sen olaya. Aha. O da olur, o da olur, o da olur, o da olur. Geliyorum kanka. Çok güzel. 3 kill. Temiz. Evet devam. Buradaki arkadaş nereye gitti? Kankam dur, seni duydum. Soldasın. Sağda da var. Onu da duydum. Aa, biri bıçak salladı. Hadi bir göreyim seni. Göremedim. Geliyorum. Tamam. Geliyorum. Bekle. Panik yok. Panik yok. Panik yok. Panik yok. Çok eğlence yok. Çok eğlence yok.
Çok güzel. Seni de duydum kanka. Soldasın. Hemen oynadım sana. Hemen hemen hemen. Aferin. Bu da gitti. Karşıdasın. Seni de duydum kankam. Acele yok, acele yok. Panik yok, panik yok. Ben buradayım. Duydum, çatıdasın. Hop, burada. Sen duymadın mı sanıyorsun kankam? Sağımızı solumuzu hemen kontrol edelim. Çok güzel ilerliyoruz. Hemen boost'umuzu fullleyelim arkadaşlar. Sanırım burası bitti. Herhangi bir ses alamıyorum. Aa, arkada. Geliyorum. Önümde.
Watch out!
O da gitti. Süper. Sanki şurada bir daha gördüm ama yanılmış olabilirim. 8 kill arkadaşlar. Buradan beklediğimiz kill'e ulaşamadık. En az bir 10-15 kill alırız diye tahmin ederken. Büyük, evet. Seni de dedim. Ben şunu yakala.
Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Süper. 11 kill. Şunun bir tanesini bırakalım. Buna çok ihtiyaç yok. Şundan 2 bırakalım. Buna da çok ihtiyaç yok. Şuradan hemen mermilerimizi alalım. Bundan sonra buradan gidelim. Burası tamam arkadaşlar. 11 kill ile çıktık. Gayet güzel. Hemen Georgopol'dan bir ufak ses aldım. Oraya bir oynayacağız. Ben geliyorum dostlar. Evet. Georgopol dolu. Geldim kankam. Çatıyı hemen bir alalım. Bir daha gitti. Süper. Önümde. Kanka ne yapıyorsun? Gayet güzel. Bir tane kill. Beleş. 14 kill. Birileri sıkıyor arkadaşlar. Alana doğru ilerleyelim. Prizona doğru ilerleyelim.
Evet arkadaşlar, Prison'a geldik. Bakalım burada bizi neler bekliyormuş. Hemen de görelim. Burada çok pusucu oluyor. Bak evet. Ben şimdi şu güdümlüyü hak etmedim mi? Bence hak ettim. Süper. Durmak yok, yola devam. Ne yapıyorsun burada? Sen kime bakıyordun? Burada birileri daha var sanırım. Evet arkadaşlar, bize bir kişi daha sıktı şuradan. Ama kendisini hala göremiyoruz. Her zaman olduğu gibi puslu bir yere. Buralar muhtemelen dolu arkadaşlar. Burada bir ses yok. Buradaki araba spam. Evet dolu dolu dolu, burada dolu.